Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bugün yine aslında hepimizin yaşadığı doğal bir duygu olan fakat kontrol edilmediğinde bedenimize birçok zararları olan bir duygudan bahsetmek istiyorum. Öfke, öfke duygusu arkadaşlar. Gerçekten bu öfke duygusu uzun vadede bizi depresyona sokan, stres, uykusuzluk, insanlarla olan ilişkilerimizde sorunlar yaşamamıza sebep olan, kalp hastalıkları, sindirim hastalıkları, bağışıklığımızı düşüren, gerçekten yani bu tarz bütün hastalıklara sebebiyet veren bir duygu, öfke duygusu. Şimdi biz bunu tamamen üzerimizden atamayız. Hayatımızdan tamamen silemeyiz. Çünkü biz tek başımıza yaşamıyoruz bu dünyayı. Bu hayatta başka insanlarla birlikte yaşadığımız bir sürü olaylar var. Ve bunlar bizi tabii ki zaman zaman sinirlendirecek, öfkelendirecek. Biz öyle sinirleri alınmış, çok sakin, her şeye evet diyen, her şeye olumlu gözle bakan insanlar tabii ki de olmayacağız. Çünkü neden öfkeleniyoruz sorusunun cevabına baktığımızda zaten ortada. Yani haksızlığa uğrayabiliyoruz ve o zaman öfkelenebiliyoruz. Ya da hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz, o zaman da öfkelenebiliyoruz. Ya da özgüvenimize bir saldırıda bulunduğunda, yani bir aşağılanma, bir suçlanma gibi durumlarda, haksızlığa uğradığımız durumlarda sinirlenebiliyoruz, öfkelenebiliyoruz. Hatta çok fazla strese maruz kaldığımızda, hani uykusuz kaldık, işte aç kaldığımızda yine öfkelenebiliyoruz. Ya da bizim olaylar bizim kontrolümüzün dışında geliştiği zaman ya da kendimizi çok çaresiz hissettiğimiz zamanlarda öfkelenebiliyoruz. Evet, bunlar çok doğal ama biz burada yapmamız gereken şey ne zaman, nerede, kime ve hangi olaylarda gerçek anlamda öfkelenmeliyiz? Çünkü ne dedik? Öfkelendiğimiz zaman işte tansiyon hastası olabiliriz, depresyona bağlayabiliriz, kalp hastalıkları, sindirim hastalıkları yaşayabiliriz, bağışıklık sistemimiz düşebilir. Biz bu kadar bedenimizde, fiziki bedenimizde bu kadar hastalıklara sebebiyet veren bir duyguyu öyle her ufak tefek olaylara, kişilere, önemsiz olaylara harcarsak eğer, bunun bize dönüşümü aynen bu bahsettiğim gibi hastalıklar olacak. İşte biz de bu hastalıklara sahip olmamak için, yakalanmamak adına bu duyguyu kontrol altında tutmamız gerekiyor. Tabii ki bunun da teknikleri var. Tabii ki bunun da metotları var. Ama arkadaşlar, şimdi birçok insan bir şeyleri anlatıyor. Birçok insan bir şeyleri söylüyor. Bir sürü kitaplar var. Bilgi kaynakları var, değil mi? Bu bilgileri bilmek, eğer ki hayatınızda uygulamıyorsanız hiçbir anlam ifade etmiyor.
Şimdi kime sorsan evet öfke çok kötü bir şeydir. İşte öfkelenmemek gerekir ama bunun nasıl kontrol edebilirim yoluna da bakmak gerekir. Hangi metotları uygulayarak, bak altını çiziyorum, uygulayarak bunu öğrenebiliriz. Çünkü bu teknikler bazıları kolay, bazıları zor, çalışma gerektiriyor, emek gerektiriyor, zaman gerektiriyor. Ama bizler bu yatırımı inanın kendimize yapıyoruz. Çünkü şu dünyada sahip olduğumuz bir tek kendi canımız var. Bakabildiğimiz, yönetebildiğimiz, değişip dönüştürebildiğimiz yine tek kendi canımız var. Doğru mu? Evet. O yüzden biz bu cana, kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Kendi kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Ve bunun da eğer ki bazı metotları, bazı teknikleri varsa bilimsel olarak da uygulanabilecek olarak da yapmamız gerekiyor. Şimdi bedensel olarak işte bir midemiz ağrıyor, değil mi? Problem yaşıyoruz. Sürekli o sancı, sürekli o ağrı. Bir doktora gidiyoruz. İşte doktor bize ilaçlar falan veriyor. Ve biz bu ilaçların, tamam doktor reçeteyi yazdı. Reçeteyi alıp eve gelince o ağrı bizde geçiyor mu? Geçmiyor değil mi arkadaşlar? Yazdığı ilacı alıp düzenli kullanırsak o hastalığımız geçebiliyor. İşte burada da bu bilgileri, bu teknikleri biz eğer uygularsak hayatımızda, bu çalışmaları yaparsak evet öfke kontrolünü de yapmış oluruz. Yani kişisel gelişimde verilen bu teknikler gerçekten de uygulanması gereken teknikler. Bilmek ifade etmiyor, hiçbir şey ifade etmiyor uygulamadıktan sonra. Şimdi gelelim bu muhteşem, çok etkili, bize aslında düşünsenize bu teknikleri uyguladığınızda öfkeniz artık kontrol altına geldiği zaman. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık siz her şeye sinirlenmeyeceksiniz demek oluyor. Her şeye sinirlenmeyince bağışıklık sistemimiz düşmemiş olacak. Sindirim sistemimiz etkilenmiş olacak. Ve kalp hastalıklarına yakalanma riskimiz azalmış olacak. Bence bu çok güzel bir şey. Kendimize, bedenimize, ruhumuza yapabileceğimiz çok güzel bir iyilik. O yüzden lütfen bu teknikleri uygulayın arkadaşlar. Şimdi çok basit olan tekniklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi anda yapılması gerekenler var. Bir de uzun vadede yapılması gerekenler var. Şimdi uzun vadede meditasyonlar, işte doğa yürüyüşleri, işte sağlıklı beslenmek, spor yapmak, müzik dinlemek, kitap okumak, bunlar bize uzun vadede bedenimize ve ruhumuza yapabileceğimiz güzel çalışmalardır, güzel tekniklerdir. Ve bu uygulamaların hepsinin öfkeyi azalttığı, insanın hayatından stresi azalttığı bilinen bir şey. Ama şimdi öfke anında esas bugünkü meselemiz o.
Öfke anında uygulanması gereken teknikler nelerdir derseniz gene nefesle başlamak istiyorum. 4-7-8 nefes tekniği var. Bu teknikte biz 4 saniye boyunca nefes alıyoruz. 7 saniye boyunca nefesimizi tutuyoruz ve 8 saniye boyunca dışarıya veriyoruz nefesimizi. Ya da diyafram nefesimiz var. Çok derin bir şekilde karnımızı şişirerek nefes alıyoruz, veriyoruz. Bunu da birkaç kez yapabiliriz. Yani öfkelendiğimiz bir olay, bir kişi, bir söz duyduk, bir şey oldu. O anda yapabileceğimiz tekniklerden bahsediyorum. Bu nefes teknikleri birincisi. İkincisi bu ellerimizi açıp kapatma tekniği. Yani bu el açıp kapama tekniği, hani filmlerde de görürsünüz ya, çok sinirlenmiştir işte başrol oyuncusu ellerini falan böyle sıkar. İşte bu eli sıkıp açmak, eli açıp sıkıp bırakmak gerçekten de fayda sağladığı bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Ama benim kendimde uyguladığım gerçekten de Mevlana ne demiş? Lafa bakarım laf mıdır? Söyleyene bakarım adam mıdır? İşte burada bu sorgulama var ya, bu sorgulama. Ben de bakıyorum yani bu olayda gerçekten sinirlenmeli miyim? Çünkü sinirlendiğimde, öfkem yükseldiğinde, vücudumdaki kortizol hormonum yükseldiğinde az önce saydığım bütün o fiziki rahatsızlıkların hepsini kim yaşayacak? Ben yaşayacağım. Şimdi peki buna değer mi? Gerçekten bu olay benim bütün bu fiziki rahatsızlıkları yaşamama değer mi? Ya da neydi adı? 3, 33, yine 3 öyle bir teknik vardı. 3, 33, 3 tekniği mi neydi? Bu teknikte de yani diyor ki sinirlendiğimiz zaman bir şeye gerçekten 3 gün sonra da aynı şekilde sinirlenmeye devam edecek miyim? 30 gün sonra benim hayatımda ne kadar etkili olacak? 3 yıl sonra hatırlayacak mıyım? Bak bunlar çok güzel teknikler arkadaşlar. Çünkü biz artık öyle bir hale geldik ki toplum olarak yaşam koşullarından dolayı her şeye sinirlenebiliyoruz, her şeye öfkelenebiliyoruz. Çünkü bu hayatın içinde doğru var, yanlış da var. Güzel var, çirkin de var. Mantık var, mantıksızlıklar var. Hani içinde bulunmak istemediğimiz olayların içinde kendimizi bir anda bulabiliyoruz. Ama ne diyoruz her zaman? Biz belki çevremizdekileri kontrol edemeyiz. Belki etrafımızdaki hiç kimseyi değişip dönüştüremeyiz. Ama biz kendimizi kontrol edebiliriz. Ve bu beden bizim kendi bedenimiz. Biz buna sahip çıkacağız.
Ruhumuzu da fiziki bedenimizi de kendimiz bakacağız, kollayacağız, değiştireceğiz, dönüştüreceğiz. Bu hayatın içinde, bu yaşamın içinde nasıl en iyi şekilde yaşayabiliriz? En iyi fiziki bedene nasıl sahip olabiliriz? Nasıl bir ruh sağlığına sahip olabiliriz? Çünkü psikolojimizi korumak gerçekten artık zorlaşıyor, farkındayım. Hepimiz öyle bir toplum olarak gergin günler geçirebiliyoruz. İşte bu yüzden de bu öfke kontrolünü sağlamamız çok önemli. Şimdi umarım bugün size bu öfke kontrolünün önemini anlatabilmişimdir. Sizlere daha sağlıklı, daha öfkesiz, huzurlu ömürler ve hayatlar diliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalıma abone olursanız ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda yapacağınız isteklerinizi gerçekten önemsiyorum. Ona göre o konulara değinerek devam edebiliriz. Yine söylüyorum. Efendim sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.